Merhaba, ben Mert Eras. Yine bir nasıl yapılır videosu ile beraberiz. Bu videoda Instagram hikayelerindeki video veya fotoğrafa müzik eklemeyi görüp öğreneceğiz. Bu özelliğin dışında da en çok kullanılan konum, yazı, tarih ekleme özelliklerine de kısaca değineceğim. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Önce Instagram'a giriyoruz. Instagram'a girdikten sonra alt taraftaki artı ikonuna basıp hikaye sekmesine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sol alttaki kareye basıp galeriye giriyoruz. Galeriden istediğimiz resmi seçiyoruz. İstediğimiz resmi seçtikten sonra iki parmağımızla konumlandırmayı yapıyoruz. İster büyütüyoruz, ister sağa sola çekiyoruz. Konumlandırma işlemi bittikten sonra sağ üst taraftaki harflere dokunup istediğimiz yazıyı yazmaya başlıyoruz. İstediğimiz yazıyı yazdıktan sonra aşağıda görülen fontlarla değişik şekillerde yazımıza biçim veriyoruz. Bunlardaki önemli olan nokta şu: yukarıda animasyon ve renklendirme yaparken hepsinin farklı özelliği ortaya çıkıyor. Bunlardan beğendiğinizi seçebiliyorsunuz. Yazıyı yazdıktan sonra büyüklüğüne küçüklüğüne karar vermek için sol taraftaki işaretleyiciden yazının büyüklüğüne karar verip ona göre konumlandırma yapabilirsiniz. Ayrıca renk seçenekleri de mevcut. Renklerden de istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bitti dedikten sonra yazıyı istediğimiz yere çekip bırakıyoruz. Daha sonra farklı bir özellik olan konuma geçiyoruz. Konumda istediğiniz yeri veya bulunduğunuz yeri aratıp seçiyorsunuz. Yine iki parmağımızla konumu istediğiniz resmin istediğiniz yerine getirip konumlandırmasını yapıyorsunuz. İki parmağınızla büyütüp küçültebiliyorsunuz. Bir de tarih ekleyelim. Tarih eklerken de yine aynı şeyi yapıyoruz. Aşağıdan kaydırıyoruz ekranı. İki parmağımızı sağa veya sola çevirip resim üzerinde istediğimiz yere konumlandırıyoruz. Ortada gördüğünüz gibi müzik var. Müzik seçeneğine tıkladıktan sonra yerli veya yabancı istediğiniz kadar şarkı var. Şarkılar arasında geçiş yapıyorsunuz. İstediğinizi dinleyip on beş saniyesini resminizle beraber kullanabiliyorsunuz. Eğer istediğiniz şarkıyı bulamazsanız üst taraftan aratabiliyorsunuz.
İstediğiniz müziği bulduktan sonra üstüne tıklayıp resmin üstüne alıyorsunuz. Aşağıdan yine farklı farklı şekilde eğer şarkının sözleri varsa resim üzerine yazdırabiliyorsunuz. Eğer şarkı sözleri yok ise sadece klip ismi veya şarkıcı ismi çıkacaktır. Ayrıca şarkıyı istediğiniz yerden başlatma özelliği de var. Şarkının belli bir bölümündeki on beş saniyeyi kullanabiliyorsunuz. Buna da karar verdikten sonra şarkı yazılarını büyüterek veya küçülterek veya renklerini değiştirerek yine istediğiniz yere resimde konumlandırabiliyorsunuz. Hepsini yaptıktan sonra da tamam bitti deyip hikayenizi paylaşabilirsiniz. Aşağıda sağ alt tarafta göndere basarak işlemi bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolardan haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.